Hisseli tapu, paylı mülkiyet. Paylı mülkiyet, her bir hissedarın taşınmaz üzerindeki bağımsız payının belirli olduğu mülkiyet biçimidir. Hisseli tapuda hissedarların her birinin kendi hissesi üzerinde bağımsız olarak tasarruf etme, işlem yapma hakkı vardır. Paydaşlardan biri diğer hissedarların onayı ve katılımına gerek olmadan kendi hissesini bir başkasına devredebilir, rehnedebilir, kiraya verebilir, bu hisse üzerinde üçüncü kişilere ayni hak tesis edebilir. Hisseli taşınmazın paydaşlar arasında kullanımı. Hisseli tapuda her bir paydaşın diğerlerinin haklarına zarar vermeyecek ölçüde malı kullanma ve faydalanma hakkı vardır. Paydaşlar aralarında yapacakları anlaşma ile taşınmazın yönetimi hakkında karar alıp kullanım şeklini belirleyebilir. Taşınmazın kullanımı konusunda uyuşmazlık olursa paydaşlardan her biri kullanımın biçim, yer ve zaman bakımından belirlenmesi için mahkemeye başvurabilir. Müşterek mülkiyette paydaşlıktan çıkarma. Kendisinin veya malı kullanması için bıraktığı veya eyleminden sorumlu olduğu kişilerin tutum ve davranışlarıyla diğer paydaşların tamamına veya bir kısmına karşı yükümlülüklerini ağır biçimde ihlal eden paydaş, bu tutum ve davranışlarla paylı mülkiyet ilişkisinin devamını çekilmez hale getirirse mahkeme kararıyla paydaşlıktan çıkarılır. Paydaşlar arasında kullanımdan kaynaklanan uyuşmazlıklar konusunda öncelikle paylı mülkiyetin korunarak bir takım önlemler alınması gerekir. Yargıtay kararlarında da bu konuya özellikle vurgu yapılmakta ve paydaşlıktan çıkarmanın son çare olarak uygulanması gerektiği belirtilmektedir. Paydaşlıktan çıkarma davasını kimler açabilir? Hisseli taşınmazda paydaşlıktan çıkarma davasının açılabilmesi için pay ve paydaş çoğunluğunun karar alması gerekir. Paydaşlar arasında farklı bir karar alma usulü belirlenmişse dava açma kararı bu usule göre alınır. Paydaşlıktan çıkarma ne şekilde uygulanır? Öncelikle paydaşlıktan çıkarılan kişinin payının paylı taşınmazdan ayrılma olanağı varsa, paydaş kendi payına düşen kısımla birlikte paydaşlıktan çıkarılır. Bunun mümkün olmaması halinde diğer olasılıklar değerlendirilir. Hisseli taşınmazda paydaşın payının ayrılması olanağı yoksa bu durumda üç seçenek vardır. Diğer hissedarlardan birisinin payı devralması, payı devralmak isteyen paydaş bulunmaması halinde mahkemece verilen süre içerisinde davalının payını üçüncü kişiye devretmesi, verilen süre içerisinde devredilmeyen payın açık arttırma ile satışı.
Diğer hak sahiplerinin paylı mülkiyetten çıkarılması. Paydaşlardan birisinin kendi payı üzerinde üçüncü bir kişiye sağladığı intifa, kat irtifakı gibi ayni bir hak bulunması durumunda, hak sahibi üçüncü kişinin bu kullanım hakkı da mahkeme kararıyla kaldırılabilir. Elbirliği, iştirak halinde mülkiyet. Elbirliği ile mülkiyet, hissedarların taşınmaz üzerindeki belli oranlardaki hak sahipliğidir. Elbirliği ile mülkiyette paydaşların kendi hisseleri üzerinde serbestçe tasarruf yetkileri bulunmaz. Paydaşlar gayrimenkule birlikte sahip olup taşınmaz üzerinde ancak hep birlikte tasarruf edebilirler. İştirak halinde mülkiyette paydaşlıktan çıkarma. Taşınmaz üzerinde iştirak halinde mülkiyet varsa paydaşlıktan çıkarma hükümleri uygulanamaz. Paydaşlıktan çıkarma ancak müşterek mülkiyet halinde mümkündür. Elbirliği ile mülkiyet mevcutsa hak sahiplerinden her biri ancak iştirak halinde mülkiyetin müşterek mülkiyete çevrilmesini veya ortaklığın satış yoluyla giderilmesini isteyebilir.